Nazilli Müteahhitler Derneği, Nazilli'ye bağlı Kırsal Rahmanlar Mahallesi'nde 2 yıldır naylon çadırda yaşayan Selahattin Nazlı'ya yardım eli uzattı. Nazilli Müteahhitleri Derneği, Rahmanlar Mahallesi'nde 2 yıl önce çıkan yangında evini kaybettikten sonra naylon çadırda yaşamaya başlayan Selahattin Nazlı için harekete geçti. Bu kapsamda yeni bir ev inşa edilebilmesi için malzeme yardımı yapıldı. Nazlı'yı ziyaret eden NAMDER Yönetim Kurulu üyeleri evin tamamlanması için gereken her şeyi yapacaklarını söyledi. Evinin yanmasının ardından naylon çadırda yaşadığını belirten Selahattin Nazlı, "Bu evin üzeri kapatıldıktan sonra çekyatta yatmaya başladım. Her yerim ağrıyor. Bu Ramazan gününde yaptığınız iyilik için çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Bu iyilik bana yeter" diye konuştu.
2 sene bu evde yattım. Bu Ramazan gününde bana yapmış olduğunuz iyilik Allah razı olsun diyorum. 2 senedir bu evde yatıyorum abi. Evim yanında abi. Geçim gündelik yövmeye gidiyorum. Aynı öyle. Yövmeye gidiyorum. Onu karşılıyorum.
Nazlı'ya yardım edebilmek için uzun zamandır çabaladığını belirten Rahmanlar Mahallesi Muhtarı Necati Yılmaz, "Arkadaşımız yaz kış demeden naylon çadırda yatıp kalkıyor. Çok kere belediyeye gitmeme rağmen kimse ilgilenmedi. Bir önceki başkanın yaptığını yeni seçilen başkanımız bitiremedi. Fakat bu arada kimse de yardımcı olmadı. Halen daha bu arkadaşımız naylon çadırda yatıyordu. Fakat Nazilli'de kurulan Yeni Müteahhitler Derneği sesimizi duyarak bu arkadaşımıza yardım eli uzattılar. Bu mübarek günde kendilerinden Allah razı olsun" dedi.
Teşekkür ederiz. Bu konuda bize yardımcı oldukları için 2 yıldan beri böyle bir uğraşıyordum ama böyle bir ortamı sağlayamadım bir türlü. Allah razı olsun. Bu konuda bize yardımcı oldular.
Biz teşekkür ederiz.
Ramazan ayında da arkadaşımız da 2 yıldır şu görmüş olduğunuz naylon çadırda yatıp kalkıyor. 2 yıl yaz kış. O kadar uğraştım ama bir türlü başaramadım. Belediyeden olsun, diğer kanallardan olsun. Bu yandığı zaman Haluk Başkan, eski başkanımız başlatmıştı. O değişince başkan böyle kaldı.
Tamam.
Bir yıldır gel git yapıyorum ama hiçbir sonuç olmuyor. Kale bile almıyorlar yani. Hatta eski başkanın yaptırmış olduğu işleri Parasını bile daha hala vermediler. O vatandaş beni sıkıştırıyor. Ben başkanı gittim birkaç sefer. Vatandaş diyor ki ben de dedi, Halik Başkan'ın işini yapmadım. Kürşat Başkan'ın işini de yapmadım. Ben Nazilli Belediyesi'nin işini yaptım. Ki bu yapılması için encümen kararı da var. Hala yapmıyorlar. Allah razı olsun bu arkadaşlarımızın bize yardımından dolayı.
Allah sizden razı olsun abi. Bir iyilik yapmazsanız bile bu yetecek zaten bana.